Geçmişi geleceği bilen. Bakın bunu nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum. Deniz içinde kaya derim. Kayaların içini gören. Ben görmeden yandım aşkına. Geçmişi geleceği bilen. Onlar plan tuzak kurarla, kuranların, onlardan üstünlük kurarsın. Arzular cemalini gözler, geçmişi geleceği bilen. Aciz Gökçeoğlu yazıyor. Severim, korkarım, ağlarım, ağlıyor. Severim, korkarım, ağlıyor. Aşkından yüreği yanıyor. Geçmişi, geleceği bile. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.